1944 yılına gelindiğinde Avrupa'nın kanlı tiyatrosu büyük bir dönüm noktasına ulaşmıştı. Nazi Almanyası her geçen gün biraz daha içe doğru çöken bir kumdan kale gibiydi. Batı'da müttefikler Normandiya'dan başlayan ilerleyişleriyle Fransa'yı adım adım özgürleştiriyordu. Ancak Almanya'nın asıl kaderi doğudaki devasa ve acımasız cephede yazılıyordu. Kızıl Ordu tarihin gördüğü en büyük ve en yıkıcı taarruzlardan birine hazırlanırken Berlin'e giden kanlı ve yıkıcı yolun kilometre taşları döşeniyordu. Bu sadece bir savaştan fazlasıydı. Bu insanlığın gördüğü en büyük hesaplaşmalardan birinin son perdesiydi. 1944 yazında Sovyetler Birliği Operasyon Bagration ile Nazi Almanyası'nın kalbine ilk ölümcül darbeyi vurmuştu. Bu devasa saldırı Belarus'taki Alman Merkez Ordular Grubu'nun neredeyse tamamını yok ederek Kızıl Ordu'ya Almanya'nın doğu sınırlarına giden yolu açmıştı. Bu zaferin ardından Sovyetler durmaksızın batıya doğru ilerlemeye devam etti. Bu ilerleyiş sadece toprak kazanmaktan öte Nazi rejiminin çöküşünü hızlandıran devasa bir ivme kazanımıydı. Her kilometre taşı Berlin'e biraz daha yaklaşıldığının bir işaretiydi. Kızıl Ordu'nun şimşek hızıyla Polonya'ya ilerlemesi Varşova halkını büyük bir umutla doldurdu. Nazi zulmüne karşı yıllarca direnen şehir, Sovyetlerin yaklaşmasıyla birlikte büyük bir ayaklanma başlattı. Ancak kaderin acı bir cilvesi olarak Sovyetler Vistül Nehri'nin doğu kıyısında durdu. Kızıl Ordu ayaklanmaya müdahale etmedi ve Almanlar Varşova'yı kana buladı. Bu durum Sovyet lideri Stalin'in politik hedefleri ile insani krizi nasıl dengelediğini, daha doğrusu nasıl bir politika uğruna gözünü kırpmadan insani trajedileri görmezden geldiğini gösteren çarpıcı ve acı bir örnekti. Varşova özgürlük umuduyla yanarken Sovyetlerin sessizliği şehrin kaderini mühürledi. Kızıl Ordu batıya doğru durdurulmaz bir ilerleyişe devam ediyordu. 1945'in başlarında Macaristan'ın başkenti Budapeşte tam bir kuşatmaya dönüştü. Budapeşte Muharebesi haftalar süren sokak çatışmaları ve direnişle tarihin en kanlı savaşlarından biri olarak kayıtlara geçti. Şehir adeta moloz yığınına döndü. Sovyetler burada da büyük kayıplar verdi. Ancak bu direniş Doğu Avrupa'daki Alman savunmalarının tamamen çöküşünü simgeliyordu. Kapılar artık Berlin'e sonuna kadar açılmıştı. Doğu cephesinde Kızıl Ordu amansızca ilerlerken batıda da müttefikler Almanya'nın üzerine geliyordu. Amerikan ve İngiliz birlikleri stratejik öneme sahip Ren Nehri'ni geçerek Almanya'nın içlerine doğru hızla ilerliyordu. Artık Almanya iki devasa güç arasında bir kıskaçta sıkışıp kalmıştı. Doğudan Sovyetler, batıdan müttefikler. Berlin kaçınılmaz bir sondu. Ancak bu tarihi başkente kimin önce ulaşacağı hem askeri hem de politik açıdan büyük bir soru işaretiydi.
16 Nisan 1945. Avrupa'nın kaderini belirleyecek olan son ve en büyük saldırı başladı. Berlin Harekatı. 2,5 milyondan fazla Sovyet askeri, on binlerce tank, topçu ve uçakla Oder Nehri'ni geçerek Alman başkentine doğru ilerledi. Bu tarihin en büyük askeri yığılmalarından biriydi. Almanlar çaresizdi. Hitler sığınağında gerçeklikle bağını tamamen kaybetmiş, hayal ürünü ordularının emirlerini veriyordu. Ancak bu sonun başlangıcıydı. Sovyet birlikleri Berlin'in dış mahallelerine ulaştığında her sokakta, her binada şiddetli bir direnişle karşılaştılar. Hitler'in emriyle yaşlılar, çocuklar, hatta kadınlar bile silahlandırılmış, son bir çırpınışla şehri savunmaya çalışıyordu. Ancak bu çaresizliğin son direnişiydi. Her geçen gün, her geçen saat şehir Sovyetler tarafından adım adım, parça parça ele geçiriliyordu. Kan ve molozla dolu sokakları bir imparatorluğun acı sonuna tanıklık ediyordu. 30 Nisan 1945. Savaşın simgesel finali gelmişti. Reichstag binası, Hitler'in siyasi mabedi olan bu yapı, Sovyetler için mutlak zaferin ve Nazi rejiminin sonunun bir simgesiydi. Saatler süren kanlı ve şiddetli çatışmanın ardından Sovyet askerleri nihayet binaya girmeye başardı. Ve nihayet 1 Mayıs sabahı, tüyler ürpertici bir anla Kızıl Bayrak Reichstag binasının tepesine dikildi. Bu görüntü savaşın sembolü haline gelecek, milyonların kanıyla kazanılan zaferin ta kendisi olacaktı. Reichstag'in düşmesinden hemen önce 30 Nisan günü Nazi Almanyası'nın lideri Adolf Hitler sığınağında intihar ederek kendi sonunu getirdi. Lidersiz kalan Nazi direnişi çökmeye başladı. Alman generaller anlamsız direnişi bırakarak teslim olmanın yollarını arıyordu. Bir tiranın sonu milyonlarca insanın acısının ve yıkımının bir parçasını oluşturuyordu. 8 Mayıs 1945'te Avrupa'da savaş resmen sona erdi. Almanya kayıtsız şartsız teslim oldu. Ancak bu barışın bedeli ağır olmuştu. Doğu cephesinde 27 milyondan fazla Sovyet vatandaşı yaşamını yitirmişti. Milyonlarca Alman askeri ölmüş, şehirler harabeye dönmüş ve bir neslin kaderi baştan yazılmıştı. Bu insanlık tarihinin en kanlı sayfalarından biriydi. Doğu cephesi sadece bir savaş alanı olmasının ötesinde insanlık tarihinin en büyük yıkımlarından ve fedakarlıklarından biriydi. Reichstag'in çatısında dalgalanan o kızıl bayrak yalnızca bir zaferin değil, aynı zamanda milyonların kanıyla ödenmiş ağır bir bedelin sembolüydü. Savaş sona erdi. Ama onun bıraktığı izler insanlık hafızasında ders olarak ve asla unutulmaması gereken bir uyarı olarak hala derinlemesine yaşamaya devam ediyor.